Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft modu oynuyoruz. Ee, arkadaşlar ilk başta bunlarla başlattı. Bak bu yeni gelmiş. Yıldırım personel. Ne yapıyor? Tıkla diyor buraya. Oo. Neyse bu ev ne? Sinsi modundasın, koşu modundasın. Gerçek gibi. Hmm. Eve girelim bakalım. Hmm. Fena değil. İçeri bekleme süresinde. Ha, baltayla kesiliyormuş. Altı karpuz dilimi. Yaşasın. Karpuz zengini. Ama tabii ki bunları ne yapacağız? Ne yapacağız? Hmm. Arkadaşlar ben hemen bir tane crafting table yaptım. Şimdi yıldırım personel, revirel personel ve zehir personel. Bu ne yapıyor bakalım zehir personel. Evet, tek at. Ben aç olmak. Yemek yemek. Tekrar takalım bunları. Bir şunu demedik. Revirel personel. Ne yapacağız? Hı. Geri mi atacağız? Yok. Bu saldırmak için. E ne yapıyor o zaman? Biraz bekliyorum. Hmm. Evet, anlamadım. Ama deri. Geldi. Tak tak tak. Kim o? Açılmıyor mu?
Zehir patladı. Hı. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Gel buraya. İnek gibi bunlar. Aynen inek bunlar. Şeyden anladım. Deri, deri çıkıyor ki öldürünce ve arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi balık, bir balık nasıl avlanır? Ya atamadım. Balık. Balık. <laughs> Alın. Açık mavi boya mı? Ne alaka? Ee, arkadaşlar e, bugün iki tane video yayınlayacağım. E, çünkü bir tanesi Efe ile olacak. Efe'ler tatile gittiği için şimdi ben bir tane Minecraft mod videosu çektim. Evet. Yine bir balık avındayız. Balık, domuz. Merhaba. Domuzcuğa ateş etmeyeceğim. İlk önce yakından göreceksiniz. Merhaba domuzcuk. Açık mavi boya. Ne yapabiliriz ki? Domuz. Domuz gitmeden önce seni öldüreceğim. Kusura bakma domuz. Ne? İşlemiyor domuzu arkadaşlar. Arkadaşlar domuz cheat yapıyor. Domuz game mode sıfıra geçmiş. Ben de baltayla vurmak. Ben de baltayla vurdum. Neredesin? Neredesin? Domuz. Gel buraya. Üzgünüm domuz. Ben aç olmak ve yemek yemek. Ham yam yam.
Son şeyimiz. İneğimiz. Sanırım hepsini öldürdük göstereyim derken. Evet, görüşürüz yine. Şimdi bazen yorumu bazen şey oluyor yorumlarda, abi niye ineği öldürdün? Abi niye şey yaptın? Başka YouTuber'larda da oluyor böyle arkadaşlar. Ben de o yüzden söyledim arkadaşlar. Ee, inekleri öldürmemiz gerekiyor. Bazı bilmeyen oyuncular böyle yazabiliyor. Ee, ar- arkadaşım sen ilk önce Minecraft'ı öğren de bizi seyret yani. Tabii keyif almak istiyorsan Minecraft modunu da indirebilirsin. Merhaba. Seni öldürdüm. Buz geldi ve çiğ balık. Taş devrine geçmek. Arkadaşlar şimdi ne yapacaktık? Heh. Şimdi hatırladım. Karpuz tohumlarını şey yapacaktık. Kaskım var artık. Benim kaskım olmak, benim kask giymek ve çiğ balık yemek. Arkadaşlar e, ben biraz düşündüm, taşındım. Arkadaşlar sandıklar lag'a girmiş arkadaşlar. E, o yüzden de yayını kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz.